Merhaba arkadaşlar. Ben İnşaat Mühendisi Şükrü Uçar. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi İşletme ve İktisat bölümlerinde okutulmakta olan, özellikle işletme bölümünde müfredatında yer alan işletme matematiği ile ilgili ki genelde yöneylem araştırma dersinde de bu müfredat var. Sizlere iki tane soru örneği çözeceğim. Şimdi arkadaşlar bakınız, bize bir üç çarpı üç şeklinde matris modeli verilmiş. Yani üç satır, bakınız üç tane de sütun şeklinde. Bizden A bir iki elemanının minörü veyahut da kofaktörü isteniyor. İki tane soru, farklı soru. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Şimdi A bir iki eleman ne demek? Bu matrisimizi biz bu elemanları tariflersek burada bakınız A bir bir, A bir iki, A bir üç, A iki bir şeklinde böyle gidiyor. Ne demek bu? Birinci satır, birinci sütun, yani birinci satır, birinci sütun. A bir iki ne demek? İkinci sütun, birinci satır, ikinci sütun. O şekilde gidiyor. Bizden ne istiyor? A bir iki, yani birinci satır, ikinci sütun. Yani şunun minörünü istiyor arkadaşlar. Biz bunu ne yapıyoruz? Bu minörü elemanın bulunduğu yerde sütun ve satırı siliyoruz. Ve geriye ne kaldı? A iki bir, A iki üç, A üç bir, A üç üç. Yani şunu sildik, bunu sildik. Eksi bir, iki, beş ve bir kaldı. Bakın burada yazdık. Bunun minörünü bulmak için arkadaşlar determinantını alıyoruz. Bakınız. Esas köşegenleri çarpıyoruz. Eksi bir çarpı bir. Eksi beş çarpı iki. Bakınız. Buradan da eksi on bir olarak ne yapıyoruz? Minörü buluyoruz. Peki bize A bir ikinin kofaktörünü bulun denseydi soruda, bu sefer arkadaşlar kofaktör demek minörün işaretlenmiş halidir. Yani biz burada yine satır ve sütun şeklinde işaretler oluşturuyoruz. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi bu şekilde. Burada ne yapar? Devam edersek bu matrise eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi şeklinde gider. Yani burada da devam edeceğimiz satır eksi, artı, eksi şeklinde devam eder. Burada işaret matrisine bakalım. İşaret matrisine baktığımızda arkadaşlar yine burada A bir ikiyi birinci satır ikinci sütunu silersek işaretlere bakın. birin, ikinin, beşin, birin işaretlere bakın arkadaşlar. Eksi, eksi, artı, artı. O zaman bu işaretler gelip bunu da minör matrisine çarpan olarak koyuyoruz. Eksi bir, eksi bir çarptık. ikiyi eksiyle çarptık bakın. Artı beşi çarptık ve bir artı yine biri çarptık. Burada ne yaptık? Matrisin determinantını alıyoruz tekrar. Eksi bir ile eksi biri çarptık değil mi? iki eksinin çarpımı pozitif oluyor. bir çarpı bir esas köşegenler eksi beş çarpı eksi iki. Eksi burada vardı. Eksi de burada var. iki eksinin çarpımı pozitif oluyor. Ve on bir olarak da kofaktörü buluyoruz. Şimdi sizlere yine bu matrislerle ilgili iki matrisin çarpımından Bizden x ve artı parametrelerinin değeri isteniyor. Şimdi iki tane matrisin çarpımı arkadaşlar. Biz bunu çarpalım. X çarpı x bakınız. Birinci satır birinci sütun. Eksi y çarpı y eşittir on altı. Gelelim ikinci satıra. bir çarpı x, x, eksi bir çarpı y, eksi y eşittir iki. Şimdi bunu biraz düzenleyelim arkadaşlar bu bağıntıyı. X kare bakın x, iki, iki tane x'in çarpımı. Eksi y'nin karesi eksi y kare eşittir on altı. X eksi y eşittir iki. Biz matematikten biliyoruz ki x kare eksi y kare çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Bakınız burada çarpanlarına ayırınca böyle oluyor. Biz bunları orantılayalım. İki tane denklemi orantılayalım. X, y'ler bakınız birbirini götürür. on altı ikiye böldük sekiz. Demek ki x artı y sekize eşitmiş. Bizlerin arkadaşlar Facebook'ta AUZEF İşletme İktisat diye bir sayfamız var. Burada biz videolarda çekmediğimiz soruları, sınav sorularını P D F olarak bu grupta çözüp paylaşıyorum. Sizler videolarımızı izleyin arkadaşlar. Lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki biz de bizlere emeğimizin karşılığını bilelim. Buna göre derslerimizi daha çok çoğaltalım. Arkadaşlar sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.